Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size LPG filtreleri nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Elimizde iki tane LPG filtresi var. Biri depodan gelip regülatöre giren gaz kesicinin içindeki gaz kesici filtresi, diğeri de enjektörlere giden hortumdaki filtre. Şimdi bu ikisinin de nasıl değişeceğini gösterelim. Öncelikle hava filtresinin hortumunu söküp önümüzdeki engeli kaldırıyoruz. Belki sizin aracınızda hortumu sökmeye gerek kalmayabilir. Çünkü benim aracımda regülatörü bu hortumun arkasına koymuşlar. O yüzden benim mecbur bu hortumu sökmem gerekiyor. Bunu da nasıl söküyoruz? 7 mm lokma uçla sökebilirsiniz. Sadece yönünü değiştirdim. Öylece bırakacağım. Daha sonra 10 mm ile direksiyon hidroliğinin kutusunu biraz oynatacağım yerinde. Bunu da mecbur oynatmam lazım. Dediğim gibi birazdan göreceksiniz siz de. Şu hortumu sökmemiz lazım. Boğaz kelebeğinin hortumunu söktük arkadaşlar. Şimdi bunu da söktük. Kameramızın açısını değiştirelim. Kameramızın açısını değiştirdik. Önce şu kolay olanı bir söküp değiştirelim. Bunu sökmeden önce arkada LPG tankının vanasını kapatmamız lazım. Şimdi gidelim o vanayı bir kapatalım. Sonra tekrar buraya gelelim. Arkadaşlar LPG tankımız bu. Tankımızın vanası da şu. Şimdi bunu Şuradaki gördüğünüz vanayı kapattım. Şimdi gidip ön taraftan rahatlıkla LPG filtrelerimizi değiştirebiliriz. Öncelikle kolay olandan başlayıp yıldız tornavida ile bunu değiştirip daha sonra zor olan gaz kesicinin filtresini değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi kelepçelerimi söktüm. Kelepçelerimi söktükten sonra söktüğüm şekilde şu ok yönü giriş, gazın giriş yeri bura, çıkış yönü bura olacak şekilde LPG filtremizi de değiştiriyoruz arkadaşlar. Kelepçelerimizi sıkalım. Bunu değiştirmesi gayet kolay. Yalnız benim aracımda sadece zor yere koymuşlar. Yeri zorda. Bunu da zannediyorum LPG filtreleri ortada görünmesin diye böyle yapmışlar. Veya regülatör ortada görünmesin diye böyle yapmışlar. Ama montajını yapan çok iyi yapmış. LPG ayarları çok iyi. Ben aldığımdan beri hiç ayar yaptırmadım LPG'yi. Landrenzo sıralı sistem.
Şimdi büyük filtreyi değiştirdik arkadaşlar. Daha sonra LPG vanasını açtıktan sonra bunların kontrollerini yine yapacağız. Şimdi diğer filtremizi değiştirelim. Değiştirmeden önce gaz kesici şurada. Şu gördüğünüz gaz kesici. Üstünde bir soket var. Soketi çıkaralım. Soketini çıkardık. Soketi çıkardıktan sonra iki tane ayrı anahtarla bunları sökeceğiz. Bunları sökerken açık ağızlı anahtar kullanıyoruz arkadaşlar. Şuradakini sökerken 14 numara açık ağızlı anahtar. Şu anda görebiliyor musunuz gaz kaçırdığını? Şu an dibinden gaz kaçırıyor. Açtığımız için. Birazdan o boruların içindeki gaz, o gaz bitecek. Dediğim gibi yeri bayağı zor. Birçok kişi LPG bakımlarında bu gaz kesici filtresini değiştirmiyor. Arkadaşlar bu gaz kesici filtre önemli. Birazdan sökünce içindekileri göreceksiniz. Ben aslında bu filtreyi değiştirmeme gerek yok şu anda. 15.000 kilometre oldu bu filtreyi değiştireli. Yaklaşık 30.000'de bir değişmesi lazım. Ben siz görün diye değiştiriyorum bu filtreyi.
Gaz kesicinin arkasındaki anahtarı sökmek için de, civatayı sökmek için de 18 numara açık ağızlı anahtar kullandım. Bunları söylüyorum, kendiniz değiştirmek isterseniz. Bir kere gevşettikten sonra rahatlıkla sökebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gaz kesicimizi söktük. Şimdi içindeki filtreyi söküp temizleyelim. Arkadaşlar şimdi gaz kesiciyi sökerken içindeki filtreyi çıkarmak için şöyle bir sekman pensesi lazım. Burada bir sekman var. Onu açabilmeniz adına. Sekman bayağı gergin olduğu için fırladı. Şimdi bunu açtıktan sonra şöyle biraz oynatırsanız rahatlıkla sökülüyor. Şu şekilde söktükten sonra ortada bir pim var. Pimi çıkarın. Daha sonra gaz kesici filtresini bakın şimdi arkadaşlar. Filtrenin içinden çıkan tozu göstereyim size.
Şimdi şu eski filtre ile yeni filtrenin farkı. İçi tamamen metal tozu dolmuş gazın LPG'nin içinde olan. İki tarafı da kirlenmiş. O yüzden bakın bunun içinde de var metal tozları. Görüyorsunuz dibinde oynuyor. Bunları güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Temizledikten sonra aynı söktüğümüz şekilde yeni filtremizi de takarak yerine iyice oturtturuyoruz. Daha sonra söktüğümüz sekmanı söktüğümüz gibi yerine taktık. İyice oturduğundan emin olun. Çünkü dediğim gibi önemli bir parça. Gaz kesici, arabada yangın gibi şeyler olduğunda bu otomatik gazı kesiyor şu gaz kesici. Bu gaz buradan giriyor, filtre oluyor. Şuradan regülatöre giriyor. Regülatörden sonra hortum vasıtasıyla enjektöre giderken de yine bir tane filtreden geçirip bir önceki değiştirdiğimiz filtreden geçirerek temizleniyor. Şimdi hemen montajını yapalım. Şimdi yine montajını yaparken de sökerken takip ettiğimiz sırayı aynı şekilde takarken de takip ediyoruz. Öncelikle şu kısmı regülatöre takıyoruz. Belki oradan göremiyor olabilirsiniz. Çünkü yeri bayağı zorda. Arkadaşlar bu parçaları söküp takarken dikkat edin. Diş atlattırmamaya özellikle dikkat edin. Montajını yaptıktan sonra da İyice kontrol etmemiz lazım. Gaz kaçırıp kaçırmadığını kontrol edeceğiz.
Şu anda işlemimiz tamam arkadaşlar. Şu gaz kelebeğinin içine kaçan tozları temizledim balata spreyiyle. Şimdi gidip arkadan gazımızı açalım. Şimdi vanamızı açalım. Bu vanayı da açarken köküne kadar açmıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şu an dibine kadar açtım. Çok hafif geri çeviriyorum. Öyle bırakıyorum ki vana bozulmasın. Daha sonra bunun kapağını kapatalım. Şimdi gazımızı açtık. Şurada kaçak var mı bir kontrolünü yapalım. Aracımızı bir çalıştıralım. Şu an dalgalanma oluyor. Şimdi gidip kaçak var mı diye bir kontrol edelim. Hortum takılı olmadığı için, gaz kelebeğinde hortum takılı olmadığı için dalgalanma yaptı. Şimdi oraya biraz köpük sıkıp gaz kaçağı var mı yok mu ona bakacağım. Arkadaşlar ikisinde de gaz kaçağı yok. Gayet sağlıklı. Şimdi öncelikle direksiyon hidrolik kutumuzu takalım yerine. Şu şekilde göstereyim size de.
Şimdi de boğaz kelebeğinin hortumunu takalım. Diğerini de sıktığımızda işimiz bitmiş olacak. Bu şekilde. Onu da sıkarım ben arkadaşlar. Şimdi işlemler listemizde bir işlemi daha hallettik. Burada LPG filtresi değişimini de yaptık arkadaşlar. Şimdi sıradaki videomuzda lastik jant değişimi, aynı zamanda 4.4 fren hidrolik değişimini yapacağız. İşimizi bitireceğiz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlemek isterseniz önceki videolarımda yağ değişimi, filtrelerin değişimi, buji ve cam suyu ekleme, buji değişimi ve cam suyu ekleme yaptım. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.